Hazır. Vur. 60 da vur. Yan da vur. Vur her şeyini. Vur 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 vur.
Ya
Vur lan.
ben vuramadım ya.
Vur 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 vur. Vur, çok iyi çok iyi.
İnanılmaz.
Efe. Baltalaman. Restore sil. Okçular var. Sollu gideceğiz bak. Toplan. Ağaç arkasına gel. Gel. Gel endini kaldır. 70'lerle yürü. Çiftle vur bir çift. Vur bir önüne 70. Yürü sonra ilerle. Yürü devam et. Staff oyuna geç. Aldım. Yürü adaş. Yürü önüne.
Köşe köşe köşe.
Şeye vur. 60 da vur. Vur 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 vur. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Oğlum çok kasıyor. Kasıyor kasıyor. Tepeye alacağım koridora.
Tehlikeli slotum 9. slot. Abi çok tatlı bir his ya şu.
Yere koş, iyice koş, iyice koş. Yürü 70'lerle koş koş, yürü benimle, yürü yürü tam karşı, yürü 70, yürü hazır hazır hazır, yürü hazır, yürü hazır, vur. 60'ına vur, 60'ına vur, 60'ına vur.
Aldım on.
Of vur lan.
Çık çık çık.
Oy.
Bu aldım aldım.
Lan kaldık lan. Kanka adamlar bir saattir oraya vuruyor çünkü.
Doğru Allah biz salak gibi niye sağda solda
Ne salak gibi.
Oğlum Fera düştü sandık ya bir amına koyayım.
Hayır. Kim verdi o Fera düştü infosunu?
%20 idi can amcalık Fera düştü düşünün.
Hazır tekle kanka. Full tekle koyun aldım ben. Full tekle. Sanmaya dön kanka. Oo, glass belt. 10 numara baba. Süper. Baba glass belt'i yoktu amına, glass belt taktım baba. Aldım aldım. Glass belt aldım kanka, benim glass belt. Satın aldım. Yok yok. Sattıydım ya kanka. Taktım direkt glass belt amına. <laughs> Toplan kanka, Sweet SC'siyle hemen seriden. Bas hemen defans SC'ye kadar. Yürü kanka, koş koş koş, yürü yürü yürü. Skebelt atma başlıyor artık, tamam yürü, Skebeltsiz oynayacağız. <laughs> Glass belt.